Arkadaşlar merhabalar. Şimdi aracımıza bindik. Farz edelim ki şu an sınava hazırlık yapıyoruz. Koltuğumuzun ayarlamasını yapıyoruz ilk etapta. Koltuğumuzu nasıl ayarlıyoruz? Eğer çok yüksekse biraz aşağıya doğru indiriyoruz. Soldaki mandalları kullanarak yapabiliriz bunu. Ben biraz aşağıya indirdim. Şunu hemen kaldırıyorum. Şimdi arkadaşlar önce koltuk ayarımı yaptım. Debriyajıma basıyorum. Bakıyorum ki rahat basabiliyor muyum? Hayır, biraz beni sıkıştırıyor. O zaman ne yapıyorum? Şuradan hafif geriye doğru alıyorum ve debriyajımı rahat basabilecek konuma getiriyorum. Şimdi koltuğumu ayarladıktan sonra hemen emniyet kemerimi arkadaşlar, bu kırmızı maddelerden biri, olmazsa olmazlardan biridir. Kesinlikle emniyet kemerimizi şöyle hemen takıyoruz. Ve sonra aynalarımızı kontrol ediyoruz arkadaşlar. Aynalarımız sağ kapınızın kolunu ve arkada arabanın bir kısmını görmesi yeterli. Sağ aynamı ve sol aynamı hemen kontrol ediyorum. Ayna ayarlarımı da yapıyorum. Sonra dikiz aynamı da arkayı tam net görebilecek şekilde ayarlıyorum ve aracımı çalıştırmaya başlayacağım. Ama bunun için ne yapmam lazım? Önce aracımın boşta olup olmadığını kontrol etmem lazım. Aracım debriyaja basarak aracımın önce bir kontrolünü sağlıyorum. Debriyaj, evet, vites boşta. Şimdi bir kez kontağı çevirip açıyorum. Elektriksel fonksiyonlar devreye girdikten sonra bir kez daha kontağımı çeviriyorum. Sonra bire atıyoruz arkadaşlar. Bakın sıralamayı söylüyorum. bire attık ve bekliyoruz. Şimdi sol sinyalimizi yakıp bekliyoruz şu anda. Araçların kontrolünü sağlıyorum. Eğer arkada araç yoksa kesinlikle hemen kalkışa hazırlanıyorum ben. Şimdi el frenimizi kontrol ediyorum. El frenim yanık görünüyor burada. Bakın bu el freninin işaretidir. Hemen onu o göstergenin sönmesini sağlıyorum. El frenimi indirip ayağım frende kontrol ediyorum. Araçlar bittiği zaman hemen geçişimi sağlayacağım. Evet, yavaş yavaş çıkabilirim. Araçlar diğer şeritten geldikleri için ben rahat bir şekilde ilk başta ilk şeridime giriyorum arkadaşlar. Şeride çapraz asla girmemelisiniz. Bu şerit ihlali olur. O yüzden yavaş yavaş giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi girişime bakın nasıl gireceğim. Şimdi sol sinyalimi yaktım. Bakın önce şu çizgiyi bir takip ediyorum. Daha sonra yavaş yavaş.